Anladım ki bağcıklarım çözüldüğünde hemen bağlamak gerekiyormuş.
Anladım ki sınıfta en çok veren her zaman haklı değildir.
Çalar saatin alarmını iki kereden fazla erteleme.
İnandığın şeyleri yapmak için süper güçlere ihtiyacın yok.
Çok gezen de bilir, çok okuyan da. Sen her ikisini de bol bol yap.
Anladım ki hep güleceksin çünkü hayat böyle daha güzel.
Yaşadığın her yere kendinden bir şeyler katmalısın.
Önemli olan birini bulmak değil, birbirini bulmakmış.
Kendi ayaklarının üzerinde durmayı bileceksin. Geçinmek için kimsenin eline bakmayacaksın.
35'ine kadar dünyanın yarısını gez. İmkanın varsa hepsini gez.
Hayat uzaktan izleyince değil, içinde yaşayınca güzel.
Anladım ki daha çok spor yapmam lazımmış.
Her şeyin başı sağlıkmış. Maşallah turp gibiyim.
Hiç kimseyi dış görünüşüne göre yargılamamak lazımmış.
Çünkü herkesin herkesin hikayesi farklı.
Anladım ki her duygu güzeldir, bu hayatta hepsi var.
Sürekli öğren, hayat öğrenmekten vazgeçmez.
Kimsenin seni üzmesine izin verme.
Karşına çıkan zorluklardan korkma.
En iyi dansın en yorulduğun anda başlar.
Ayağa kalkmayı bildiğin sürece ne kadar düştüğünün bir önemi yok.
Hedefini koy, başarıya ulaş, tüm kadınlara örnek ol.
Her başarılı kadının arkasında kendisi vardır.
Dünyada hiçbir şey kararlı bir kadından daha güçlü değildir.